Ve de hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bay Sincap. Ve de bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta CubeCraft sunucusunda Lucky Wars, pardon, Battle Arena oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, o zaman hemen videoya geçelim. Şöyle, önceki Battle Arena videosunu beğenmişsiniz. O yüzden ben de bir daha çekiyorum. Ama bugün ya da 2v2 atalım, sonra 1v1 daha atarız zaten. Şu bu arada yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Kalp dağıtıyorum. <clears throat> Hop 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 hop. Ve iyi bir şey geldi. Ama bu arada 2v2 atıyoruz. Zaten gördünüz ya. Söylemeye gerek yok. Hadi böyle çıkalım abi. Ya ben ama takım arkadaşım da çok şey olur. Ayıp olur. Gel lan buraya. Sen takım arkadaşıma mı yamuk yapıyorsun? Gel bakalım. Ben abi okla vuruyorum ben. Sen de kılıçla vur. Top. Hop. Ay arkadaşlar pardon, odaklanmışım, konuşmayı unuttum. Özür dilerim. Ya videoda olduğumu unuttum ya. Neyse. <clears throat> Hemen bir daha. Hadi bir tane daha 2v2 atalım. Sonra değiştiririz. Arkadaşlar yendik. Takım arkadaşım iyiydi. Ve hayır ya. Hiç sevmiyorum ama ben bu turu. Arkadaşlar bu arada ben bu turdan çıkacağım. Ya da çıkmayayım ya. Böyle ne yapıyoruz? Patlayan ok savaşı. Mesela böyle. Takım arkadaşımızı bile öldürebiliyoruz yani bu turda. O yüzden saçma. Ya bir de şey ya, çok saçma bir tur geliyor bana. Gereksiz bir tur. Bu arada bu yeni güncellemeyle eklendi bu modda. Yani mini game, PvP şey mi, PvP mini game'i diyelim ya, ne diyelim. Bu arada şu anda ses çok geliyor olabilir. O yüzden hemen bir sesi kısalım. Tamam. 3 olsun. Öldü. Öldü takım arkadaşımız. O yüzden takım arkadaşımız öldü derken yani önceki... Aa, anladınız işte ya. Abi şimdi 1v1 atacağız. Şimdi 1v1. 1v1. Abi bir dakika, bu arada birazcık sesi açayım ya.
15 hatta 20. Sonra 1v1 Open Coverage Random. Bu arada önceki videoda hep de ok gelmişti ama 6. dakikada mı ne? O kadar iyi bir vuruş yapmıştım ki. Yani ama gerçekten iyi bir vuruştu yani. Bayağı iyiydi hatta. Hemen bir şuraya çıkalım. Klasik. Ay ay, ne oluyor? Gel buraya, gel buraya. Biraz dalga geçelim. Aa, arkadaş olduk ama videodayım kardeşim, o yüzden özür dilerim. Savaşmamız lazım. Normalde belki arkadaş olabilirdim. Ama videodayım. Olamam. Hop. Bu arada şu anda başınız dönüyordur. Ama merak etmeyin, zaten aynı ekranı görüyoruz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, hadi. Bakın, Bed Wars oynayan herifler gibi. Hop. Sen nereye çıkıyorsun? Lan. Bu büyümüş de nerelere çıkarmış ya. Hadi vuracağım. Vurdum. Vurdum. Bir daha vurdum. Ama 10 kalbi var. Ne? Abi adam saldı ya. Bu arada yine konuşmayı unuttum ya. Abi odaklanmam lazım ama. <laughs> Ya özür dilerim o yüzden. Tamam artık. Artık konuşacağım abi. Hadi. Artık aktifiz. Random yapalım. İnşallah ok gelir. Hadi bakalım. Aa, ok gelmedi. Ama zaten <laughs> önceki videoda yani bütün ok şansımızı kullandık galiba. Neyse. Arkadaşlar şimdi ikinci 1v1 turundayız. Bu Ay. Neden bu direkt kaçtı? Evet, galiba taktik yapmış. Taktik teknik. Taktik teknik, taktik teknik, taktik teknik. Vur vur vur. En hızlı. En hızlı benim. En hızlı benim. Sen benden daha hızlı makro yapamazsın. Hayır, hayır, hayır.
Altın elma yemedi o. O yüzden ben de yemeyeceğim. Bunların hepsi taktik işte. Taktik, teknik. Hayır. Ama vurmuyor. Ah, gitti. Hayır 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 hayır. Lan oğlum dur lan bir. Abi hile bu adam. Ya abi hiç vuramadım ya. Adamı hiç vuramadım ya. Hemen şeyi bitirmem lazım. Derken kaybettim. Bu arada galiba adam hile ya, cepte bastım, yine hileyle maç atacağız. Aslında hile olmayabilir ya. Şimdi hakkını yemeyelim. Bakın abi şimdi drag click. Drag click işe yaramadı. Aga be. Bunları kıralım. Hop. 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 Yeneceğim lan bu sefer seni. Hilesin ama bize hileler işlemez. İşlemez, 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 işlemez. İşlemez abi. İşlemez, işlem. İşler ya abi. Bu nasıl bir şey? Çok makro kullanıyor. Gel lan buraya. Gel lan. Vuracağım lan sana. Abi hile bu, yaklaştırmıyor ki. Sal abi sal. Sal abi, net sal ya, bu ne? Sal yani. 2 ve 2. Hadi bir daha bir 2 ve 2. Bu arada kaç dakika olmuş video, bir dakika. 8 dakika olmuş. Hadi bakalım. Biz de o sırada şöyle parkur yapalım girene kadar. Hadi be. Tamam. Ve şeyler geldi. Bayağı bir güzel güzel bir mod geldi ya. Ben bu modu seviyorum. X'le mi vursak? X'le daha hızlı vuruluyor. X daha avantajlı gibi. Baltayla mı vursak ya? Daha avantajlı. Hop. Ama abi X'le vuracağım. Daha avantajlı çünkü daha hızlı oluyor. Hadi kılıçla vuralım. Hop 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 hop. Gel buraya, sen öldün. Öldün, çık. Hayır hayır ölüyorum.
Gapple yiyelim. Hop. Uy. Yine acep dedim ve iyi. Tamam. Bu elden sonra videoyu bitirebilirim. Çünkü kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Zaten videolarımızın artık ortalama dakikası 11 dakika. 11 dakika ama iyi zaten. Ortalama 11 olacak yani daha çok videomuz. Yardım ediyorum kanka. Yardım ediyorum. Vur buna. Vur. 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 Nasıl ya? Noob'sun takım arkadaşım. Değil. Arkandayım. İşte bu. İşte bu be. Acep'te bastım yine. Çünkü iyi takım arkadaşlarıydı. Sevdim ama Acep'te basmadı işte. Kapat bunu. Tamam. Bu arada bu son el. Artık kapatmam lazım. Bu da ya 2v2 olsun. Bu daha çok 2v2 oldu gibi. Videonun başlığına ne yazsam acaba? PvP yaptık. Önceki videoda vardı. Arada bu da kamera arkası gibi bir şey oluyor. Yani savaş yaptık olur da onda da bir videonun başında vardı. CubeCraft'ta şey. Hop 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 hop. Vuralım vuralım abi. Hep vuralım, vur vur vur. Hayır hayır, yardım edin. Yardım edin. Takım arkadaşım. Takım arkadaşım öldü mü? Abi ölün. Aha, ölmemiş. Lan noob musun takım arkadaşım? Yardım etsene. Ya abi şunu. Sonra saldır. Geliyorum. Geliyorum. Fuat abi.
Bed Wars, Bed Wars. Hadi kim kaldı? Takım arkadaşım kaldı, işte bu. Ama bak sen yani artık bittin. Zaten onun takım arkadaşımı öldürür. Ben de şöyle Bed Wars antrenmanı yapayım. Hop hop. Alırsın herhalde takım arkadaşım. Zaten o almazsa evet. Ha, bu arada bir dakika, kaç dakika olmuş? 12 dakika yeter yeter abi, çok yeter. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.